Oynar gider yarım aklımda, ben de durma. Dönür çölleri senle. İnsanca ayrılamıyoruz ki biz. Pek içinin ismi, dışının cismi yok. Kendimi saldım, al senin oldu.
Kıymetli hemşerilerim, kendini genç hissedenler artı gençlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu e, programı ikidir iptal oluyor. Üçüncüsüne artık iptal olmasın. Ceyhan'ın gençlerine lütfen bugün yağmur yağmasın dedik. Çok şükür bugün buradayız. Biliyorsunuz on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak bastı ve gençlere bu ülkeyi emanet ettiği gündü. Biz bu programı o gün düzenleyecektik ama olmadı. Tabii şehidimiz oldu. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Tabii burada da e, biz Ceyhan olarak hemşehrimiz böyle bir durum olunca yine iptal ettik. Ama bugün çok şükür hepimiz buradayız. Tabii burada Ezgi'ye teşekkür ediyoruz. Gelip gelip gidiyor. Sonunda Ezgi'yi sizlerle tanıştırdık, buluşturduk. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hepinizi seviyorum.
Evet. Amcacığım bana çıkar mısın amca? Amca.